Ne oluyor burada?
Beyler ben paramı almadan hiçbir yere gitmiyorum.
Ya kardeşim kalksana yerden.
Paramı almadan hiçbir yere gitmiyorum.
Abi.
Hiçbir yere gitmiyorum paramı almadan. Hadi bakalım gidiyor muyum?
Abi geç ya.
Şimdi seninle görüş.
Geç abi, deli işte, yatmış yere.
Hadi bak. Hadi bak. Tamam dur. Bak ne yapıyorum ona şimdi.
Abim erkeksen sürersin gel. Ölüm çıkmadan hiçbir yere gitmiyorum.
Sen o arabayı bir sür. Timur sen de kalk lan, öleceksin. Ya abi gözünü seveyim ya. Ya kardeşim kalk.
Sür sür sür.
Hiçbir yere gitmiyor mu? Abi dur ya.
Sür lan be.
Yapma abi, yapma yapma.
Gel. Bu kadar mı sürüyorsun lan siz? He?
Ne oldu? Ya kalksana kardeşim.
Veysel! Ne oluyor oğlum?
Ağam yere yatmış bu manyak. Arabanın önüne.
Niye yatmış sebep?
Ya ağam başımıza bela oldu bu herif. Gebze'de otobüsü gösterdik ona. Dedim ki sana paranı havale edin. Bana diyor ki paramı nakit keş vereceksin diyor.
E, verseydin.
Derya Hanım herkese kart tanımladı.
Otobüslerde nakit para yok ki zaten.
Tamam neyse çek abi arabayı. Tamam herkes işine dönsün. Yok bir şey. Kalk kardeşim sen de. Kalk ben halledeceğim senin işini. Evet anlat. Ne oldu?
Ya yolda kaldılar, tamir ettik. Başta keş anlaştık. Ondan sonra oynatıyor. Yok banka diyor, havale diyor, fatura diyor. Yüz kilometre peşlerinden kovalattılar ya. Daha hala da el yapıyor.
Oğlum bankadan gönderseler ya parayı, ne var bunda?
Abi bizim hesaplar patlak.
Ne kadar borcunuz?
İşçilik dahil dört bin yeter.
Al. Buyur. Sağ ol.
Hakkımdan fazlasını almam. Bu kadar yeter. Eyvallah. Bu otobüsün de müşirinde sorun var. Hadi başka ustalar fan rölesi diyebilir ama müşir benden söylemesi.
Kolay gelsin.
Buyurun ağam.
Nesi var arabanın?
Ağam biz de anlamadık ki. Yani götürmedik usta. Motoru açmayan tamirci kalmadı. Hepsi fan rölesinden dedi. Kaç kez değişti ama o da çare olmadı.
Müşirine baktırın. Tamirci çocuk. Al onun numarasını. Benim emektara bir baksın.
Tamam abi.